Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zooba oynayacağız. Zooba bile bilmeyenler için hayvan savaş oyunu. Bizim yani yani öyle hayvan savaş oyunu. Böyle arkadaşlar, Zooba'ya direkt konuya girmeyeceğim de. Şimdi Zooba'nın biz yenisini oynuyoruz. Eskisi şu an Nix'in Nix diye bir karakter var burada. Bunun bir tane kostümü var böyle. Kostümde Nix Hood diye bir kostüm var. Bunun eski görünüşünü bir göstereceğim. Ne kadar değişmiş diye. Şimdi eski görünüşü bende şu. Şu yani. Nasıl bir tip yani? Bu ve bu yani. Burada da bunlar da öğe oluyor. Brawl Stars'tan anlaşıldığı gibi yani. Ben bir yani oğlum, konuşamadım. Ben de yani bir maçlar falan atacağız ama Nix'le atmayacağız. Ee, bir ne atsam acaba ben? Molly ile atalım. Molly'nin kostümü geldi mi ona bir bakacağım. İstatistik, fizik. Molly'nin aslında ben bir YouTube'da kostümlerini görüyorum. Neyse savaş diyelim. Ekibin donmamış takımın rastgele oyuncular atacak. Tamam. Atsın var ya. Sen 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 sen. Dırın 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 dırın. Bunlar bizi döver kanka. Kafamızı kırarlar. O yüzden buradan kaçmamız lazım. O altın silahlar, onu alırız. Bunu bir alırız biz. Değil mi? Alırız onu biz. Aldık. Benim o küçük yardımcım aldı onu. Ne oldu lan? Biz gerçekten gel geleceğini mi sanıyorsun? Öl. Seni gidi seni, hadi bakayım. İlk kilimizi aldık gibi gözüküyor. Ye ye ye. Aa, birisi geldi. Zoba kralı. Öldün, çık. Uf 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 uf. İki kilim var. Baştan iki kill kanka. Baştan iki kill, şu kalkanı basacağım. Ha, o da ölmüş. Sanki çok canın varmış gibi kanka. Herkes önüne gelen herkes ölüyor valla. Sen de gel kankam. Sen de bana öl. Bana mı öldün? Evet, bana öldün. Seni gidi hadi bakayım. Oğlum bu tur çok güzel oldu lan. Çok sevdim. Bu tur bayağı güzel oldu. Bu turu vallahi çok sevdim lan. Evet, adamların içinden geçme şovu yapıyoruz. üç kilim var. üç. Ben de pusuya yattım lan. Şimdi arkadaşlar burada böyle şeyler pusu için lazım oluyor. Gelin kanka.
Ama öyle Molly ile adam almak çok kolay diyebilirim böyle. Adamın hiçbir şeyi yok. Siz direkt e, o botu öldürüp altın silah buluyorsunuz ama böyle böyle giderek direkt altın silahla tak diye bir sıkıyorsunuz, adam ölüyor. Birkaç sıkıştı. Arkadaşınız da yanınızdadır falan diye. Güzel oluyor. Böyle arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Ben bu arada BlueStacks'ten oynuyorum. Aa Sur. Sur nasıl isim ya? Aa bizimki de ölmek istiyormuş galiba. Gel lan. Gelme lan. Arkadaşım çok fazla canavar. Ben valla kalkan taktıktan sonra gel lan buraya. Sen kimsin gacı? Gacı ne oğlum? Gacı. Seni alırlar. Kes. Arkadaşın geldi, Allah belanı. Hayır. Hayır lan. Öleceksin, öldün işte bu be. Ne oldu lan? Abi dört kilim var. Bu çok iyi bir oyun. Niye basacak alet değil basacak. Ama hile basmama gerek yok. Orada oğlum sen hile bas, öleceksin sen. Alo. Alo, katı zanlısı. Katı zanlısı ne gerçekten? Bak ha Allah! Ben de yapıyorum ki kaçmaya çalışıyorum. Ben bir can basıyorum. Dalma powers. Kaçıyorum lan. Bildiğin kaçıyorum anasını satayım. Bu nasıl bir şeydir ya? Bu nasıl bir maçtır oğlum? Kaçarak maç bitiriyoruz sanki. Sen öl kanka. Ya aga be. Beşinciyiz galiba. Galiba beşinciyim. Kaçıncıyım? Evet beşinci. yirmi iki kupa geldi. Çok güzel. Kupa yolunda iki yüz kırk iki kupa yok ha, o değil. bin iki yüz altmış altı kupayız. Molly'de adam almak çok güzeldir abi. dört kilo maçımızı bitiriyoruz. Nix'in yeni kostümüne ya keşke videoda Nix'in yeni kostümünü aldım diye video çekseydim ya. Güzel olurdu ama. Seç diyelim. Duygusunu da taktım ben bu arada. Nix'in duygusu falan var. beş yüz kupa yani. O kadar yapmışız. Oyunu bu arada üç gün önce falan indirdim. Bu kadar ya.
Bu elmas bu arada şey yani iki yüz elli elmas. Biriktire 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 biriktire. Bir dakika, benim şey, şeylerim var mı? Bak adamın da <laughs> adamın lerisi var. Benim de diğer hesaplarım var. Yani ne olmuş kanka? Yani tek lerisi olan sen misin? Bak burada iki kişi. İki leri var kanka. Seni alalım. O altın silah almış. Çok iyi. Bu yeni kostümle çok güzel oynanıyor. Bir aslında yeni değil, eski kostüm. Zaten eski eskisini gösterdim az önce, eski kostümünü. E, bu aç gözlülük yapmayalım. Neden? Çünkü canımız az değil. Hop bak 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 bak. Hadi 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 hadi. Dur bir dakika lan, efsane silah varmış. Öl. Ben oradan sıkıyorum ki adama, adam beni hiç tutturamıyor. Tamam lan. Kurtarıyoruz Allah aşkına. Git lan. Hayır, onu kurtaramazsınız. Allah ekber. Ne oluyor oğlum? Ben kaçıyorum vallahi, hiçbir şey olmuyor bana. Hiçbir şey olmuyor ki bana. Kaç kere aldınız oğlum siz? Ben iki kilo almışım. Hop. Nope. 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 Efsane silah. Nope. Nope kanka. Ya aga be, alamadım be. Aga be. Kalkan basacağım be. Bari seni alayım lan. Seni de alamam ki ben. Öl lan. Seni de alacağım. Öl. Ha, tamam. Zaten almışlar onu. Abi Nix'le böyle adamlar çok iyi maçlar atınca, adamlar yani iyi oynuyorsa baya güzel oluyor. Yani baya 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 güzel oluyor maçlar. Yani öyle Nix'le oynamayı çok seviyorum. yedi seviye. Daha oyuna üç gün önce başladım. Aslında ben eskiden eskiden bayağı oynuyordum ilk reklamı falan çıktığında. Çıktığında derken yani bir yani bundan iki yıl önce diyelim. iki yıl önce. Bak bak bak. Uzaktan adamı öyle bir... Hayır. Ölemezsin kanka. Geliyorum. Uf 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 uf. Katliama gel. Vallahi gelemeyeceğim kanka ya. Oha. Benim yanımda e, efsanevi silahlı arkadaş var. Onunla katliam yapmaya çalışıyoruz da hep beni vuruyorsunuz. Hak. Hak hayır. Hayır. Can bas, bir daha can bas. Lan çekil git başımdan. Lan öleceğim be. Buraya kapan bıraktım lan hadi. Yiyen var mı gelsin, yiyen var mı gelsin, yiyen gelsin, yiyen gelsin. Geliyorlar oğlum, geliyorlar oğlum, geliyorlar oğlum, geliyorlar oğlum. Bak. Tamam, hop.
Hop ona. C T R L. C T R L, hayır uçuyor bu. Uçuyor uçuyor. Ne yapacağız? Sıkıştık. Ne yapacağız? Kaç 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 kaç. Kaçamıyorum. Ateş geliyor. Git lan. Üf öl.